Asgari ücret iki bin yirmi üç zammı için vatandaşların araştırmaları devam ediyor. Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılmıştı. Çalışanlar gözünü Aralık ayında toplanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevirmişken Bakan Bilgin'in açıklamaları milyonlarca asgari ücretliyi heyecanlandırdı. Bakan Bilgin asgari ücrete yapılacak olan zamma ilişkin, enflasyonun altında kalmayacağı mesajını verdi. Öte yandan iki bin yirmi üç asgari ücret zamıyla ilgili bir yeni açıklamada A K Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan geldi. İşte iki bin yirmi üç asgari ücretle ilgili tüm detaylar. Sabah T V'den Onur Şahanoğlu'nun konuğu olan Akbaşoğlu, yaptığı açıklamada, bu konuda hem Çalışma Bakanımız hem işçi ve işveren sendikaları bütün toplum kesimleriyle istişare halinde. Sayın Cumhurbaşkanımız da bugüne kadar bütün toplum kesimlerine yönelik fevkalade iyileştirmelere imza atmıştır. Bu anlamda asgari ücretle ilgili de gerçekten iyi bir düzenleme, işçilerimizi ve milletimizi memnun edecek bir düzenleme yapılacağını ifade edebilirim. Her zaman milletimiz memnun ettik ve hiçbir zaman enflasyona karşı ezdirmedik. Bunu herkes zaten yaşayarak görüyor. Bizim enflasyonun üzerinde bir artış yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. A K Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, asgari ücret konusunda vatandaşlar beklentilerini yüksek tutsunlar mı? Yine şaşırtan bir rakam gelir mi? Sorusuna yanıt verdi. Memurlarla Bağkur S S K ve emekli sandığına tabii emeklilere dönük, gerçekten alım güçlerini artıracak ve onları gerçekten memnun edecek düzenlemeleri de yıl sonu itibariyle ani Ocak başı itibariyle de inşallah gerçekleştireceğiz. Toplumun tamamına yönelik olumlu adımları attık, atıyoruz ve atmaya devam edeceğiz. Bu konuda rahat olsunlar. Ümidi ortaya koyan A K Parti'dir. Ümidi ortaya koyan Cumhur İttifakı'dır. Ümidi ortaya koyan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları sonrasında iki bin yirmi iki yılı için asgari ücrete görülmemiş bir zam yapılarak maaşlarda yüzde elli iki oranında artış sağlanmıştı. Yapılan zam sonrası asgari ücret iki bin yirmi iki yılı için net olarak dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş olarak belirlenmişti. Ancak enflasyon rakamlarının yılın ilk altı ayında yüzde yetmişi aşmasıyla maaşlara ikinci bir zam yapılma ihtiyacı doğmuştu. Haziran ayı enflasyonunun açıklanmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan asgari ücrete ikinci bir zam yapıldığını duyurdu. Böylece asgari ücret yüzde otuz artışla net beş bin beş yüz liraya yükseldi.